Medya Ombudsmanı Faruk Bildirici. Merhaba efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, şimdi Sedat Peker'in bu Hürriyet gazetesine yapılan baskını A K P'li bir milletvekili üzerinden yapmış olduğunu itiraf etmesi üzerine tabii o günlere gitmek istedik. O günlerde neler yaşanmıştı? Medyadaki büyük değişimi de aslında bir anlamda tekrar hatırlattı, anımsattı. Ee, Aydın Doğan'ın medyadan nasıl uzaklaştırılma sürecine ilişkin, nasıl uzaklaştırıldığına ilişkin. Şimdi o neydi, ne olmuştu? Sizden dinleyebilir miyiz acaba Hürriyet gazetesi baskınını?
Tabii şöyle, e, altı Eylül iki bin on beş, iki gün arayla iki baskın oldu, iki saldırı oldu Hürriyet Gazetesi ve e, işte diğer medya grubunun bulunduğu binalara.
Hı hı.
E, Eylül iki bin on beşin özelliği şu, e, iki bin on beş yılında yani yedi Haziran seçimleriyle bir Kasım seçimleri arasında kalan dönemdir. O dönemde biliyorsunuz birçok yerde bombalar patladı, birçok yerde saldırılar oldu e, ve e, Sedat Peker'in Rize'de Cumhurbaşkanı Erdoğan desteklediği miting de o dönemde oldu.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin terörize edildiği, baskı, korku ortamının yayıldığı bu dönemde. İşte tam da bu dönemde Hürriyet Gazetesi internet sayfasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Dağlıca'da e, on altı askerin şehit edilmesiyle ilgili bir yorumu, e, açıklamasıyla ilgili haber çıkmıştı. Orada Erdoğan'ın sözleri, Dağlıca yorumu, e, dört yüz milletvekili kazanılsaydı böyle olmazdı diye çıktı.
Hı hı.
Aslında eksikti bu, yani doğru değildi başlık gerçekten de. Ama bu başlığı kullanarak Hürriyet'e saldırılar oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan çok ağır sözler geldi. Ona karşı hatta e, Aydın Doğan da bir mektup yayınladı. Mektubu e, Cumhurbaşkanı Erdoğan ben yok sayıyorum gibi bir şekilde tartışmalar da oldu.
Hı hı.
Ama bunun ardından e, A K P'lilerin bizzat içinde olduğu belli olan iki saldırı gerçekleşti Hürriyet Gazetesi'ne. A K P'lilerin bizzat içinde olduğu diyorum. Çünkü zaten saldıranların başında A K P'nin Gençlik Kolları Başkanı ve İstanbul Milletvekili Abdurrahim Boynukalın vardı. Yani bir kamyonetin üzerinden e, saldırganları yönetiyordu, onlara hitaben konuşmalar yapıyordu e, ve onlar girdiler içeride, işte içeri girmeye çalıştılar. Binanın e, giriş kapısını, bahçe kapısını aşıp içerideki camları, kapı camlarını kırdılar, saldırdılar. Böyle bir saldırı oldu. E, gazetenin güvenlikçileri e, eğer müdahale etmeselerdi binanın içerisine kadar girip her tarafı tarumar edeceklerdi belli ki. Şimdi bu saldırıda Sedat Peker'in söylediği şey yeni bir bilgi ya da yeni bir iddia diyelim. Nedir? Diyor ki o saldırıda aslında A K P Gençlik Kolları elemanları değil, e, benim adamlarım vardı. Çünkü bir A K P milletvekili benden rica etti diyor.
Hı hı.
Şimdi A K P'li milletvekilinin ismini söylemiyor.
Fakat şöyle bir şey var. Abdurrahim e, Boynukalın da zaten milletvekiliydi. O mu rica etti? Yoksa başka bir milletvekili miydi? Onu bilmiyoruz. Fakat e, Abdurrahim Boynukalın olay...
Çeşitli isimler de konuşulmaya başlandı tabii bu arada.
Tabii ki yani Boynukalın e, ben rahatladım Sedat Peker'in açıklamasından sonra diye dört tweet yazdı.
Evet.
Sonra üçünü sildi. Sildiği üç tweette bence önemli olan şey şuydu. Milletvekilinin adını açıklasın diye bir tür meydan okuyordu. Sonra o meydan okumayı geri çekti.
Hı hı.
Meydan okumaların neden tehlikeli olabildiği Sedat Peker'e nereden biliyoruz? Hadi e, e, <clears throat> e, Hadi ve Süleyman Özışık konusunda da oldu.
Özışık, Süleyman Özışık.
Hadi Özışık e, meydan okumuştu. Ondan sonra Sedat Peker o konuşmayı yayınladı ve ne olduğunu gösterdi.
Hı hı.
Şimdi belli ki Sedat Peker zaten elinde bir takım malzemeler olmadan konuşmuyor. E, şimdi burada da aynı şey geçerli. E, o nedenle de Abdurrahim Boynukalın belli ki e, biraz endişe duydu ve geri çekti bunu.
Hı hı.
Ama e, ha, bence Metin Külünk de söz konusu olabilir. Çünkü Metin Külünk'ün ismi daha önce e, yine A K P milletvekili olan Fevzi İşbaşaran'ın karakolda dövülmesi konusunda da geçti. Orada da Sedat Peker bir milletvekilinin kendisinden Fevzi İşbaşaran'a dayak atılması konusunda ricada bulunduğunu söylemişti.
Hı.
Onun ardından Metin Külünk'ün bu kişi olduğu yazıldı, çizildi ve Metin Külünk'ten hiçbir yalanlama gelmedi. Şimdi bugün yeni bir aşamadayız.
Hı hı.
Aslında Metin Külünk'ü İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tam anlamıyla ateşe attı. Çünkü T R T'deki konuşmasında e, Sedat Peker'in bir milletvekiline ayda on bin dolar verdiğini söyledi.
Evet.
İsim söylemedi, partisini söylemedi. Ama bugün Bir Gün Gazetesi ve başka yerlerde bunun yine Metin Külünk olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Bunlar yazılıp çiziliyor. Yine kendisinden bir yalanlama gelmedi. Şimdi dolayısıyla e, oklar biraz Metin Külünk'e dönüyor.
Evet.
E, fakat tabii ki bu olayın başından beri e, olduğu gibi yine Süleyman Soylu dışındaki muhataplar hep e, konuyu kapatıyorlar, görmezden geliyorlar. İşte biliyorsunuz iktidar medyası da zaten tamamen kapatıyor, görmezden geliyor bunu.
Hı hı.
Hatta bugün Hürriyet Gazetesi, Hürriyet Gazetesi'ne yönelik saldırıyla ilgili bu iddialar ortaya çıktığında bile gözünü kapatmayı tercih etti.
Hı hı.
Bugün Hürriyet Gazetesi'nde tek satır bu konuda haber yok. Ya bırakın bu konuda cevap vermeyi, bu konunun araştırılmasını istemeyi, haber bile yok. Yani insan gazetecilik adına utanıyor doğrusu, kahroluyor. Ve nitekim hatırlarsınız bir de Osman Müftüoğlu, Hürriyet Gazetesi'nin başyazarı olarak ilan edilen sağlık yazarı.
Hı hı.
Onun da Masimoğlu'na e, yemekte, Mehmet Ağar, Masimoğlu birlikte Azerbaycan'daki bir şehirde e, doğum günü kutlamasındaki görüntüleri çıktı. Yani böylesine karanlık ilişkiler içerisinde olan bir gazetecilik ve başyazar. Yani İnsan ne diyeceğini bilemiyor doğrusu.
Ee, şimdi peki medya bunu nasıl görüyor ya da görmüyor mu diyelim? Ee, sizin bu konudaki yorumunuz ne olur? Tüm bu ifşalar, bu iddialar, açıklamalar, ne diyeceksiniz efendim?
Ya medya, medya, yani yaygın medya, iktidar medyası görmüyor. Hürriyet gazetesinin saldırı dediğimiz şey aslında başlı başına bir saldırı değil. Ee, Hürriyet'in, daha doğrusu Doğan Medya Grubu'nun Demirörenlere devredilmesinde çok önemli kilometre taşlarından biridir. Evet, e, Doğan grubuna vergi cezaları, saldırılar, Cumhurbaşkanı'nın bizzat e, hedef alması gibi şeyler yaşandı ama onların sonunda Doğan Medya Grubu'nu elinden çıkarmak zorunda kaldı Aydın Doğan. Böyle bir süreç yaşandı. Şimdi bugün geldiğimiz noktada evet, yaygın medyanın büyük bölümü iktidarın tam kontrolü altında.
Hı hı.
Fakat Sedat Peker'in ortaya attığı iddialar öyle yenir yutulur şeyler değil, somut şeyler var. Yani diyor ki İçişleri Bakanı beni korudu, benimle ilgili soruşturma haber verdi, öyle gittim, yurt dışına kaçtım. Nisan ayında döneceğimi söylemişti diyor. İşte Kolombiya'dan kokain meselesi, bir milletvekilinin dövülmesi, bir gazeteye saldırı gibi son derece somut bir takım iddialarda bulunuyor.
Evet.
Bu tür iddialar konusunda işte doksanlarda Susurluk olayı yaşandığında ne oldu? Medya bir şekilde üzerine gitmeye çalıştı. Önemli ölçüde de gitti de. Ee, ve on, bazı noktalar aydınlatıldı. Ama şimdi iktidar medyası tamamen görmezden geliyor. Gördüğüm kadarıyla sadece Soylu'nun suç duyurusu, Özışık kardeşlerle ilgili suç duyurusu haber yapıldı. Onun dışında pek öyle haber yapılmıyor. Ee, sadece şu anda bağımsız ve eleştirel medya bu konunun üzerine gidiyor. Ve tabii sosyal medya. Şimdi bunlar olmasa tamamen kapatacaklar ve görmezden gelecekler.
Hı hı.
Ama ben şunu söyleyebilirim. Belli ki Sedat Peker'in elinde başka bir takım malzemeler var. Ve o nedenle dokuz videodan bahsetti. Henüz altısını yayınladı. Pazar günü yenisini yayınlayacak.
Evet.
Ve bu iddialarda yeni, öyle yeni iddialar gelecek ki bunu görmezden gelmeleri artık kaçınılmaz olacak.
Hı hı.
Nitekim Süleyman Soylu her şeye rağmen görmezden gelemiyor. Ee, ve o nedenle de açıklamalar yapmak durumunda kalıyor. Üstelik de e, Süleyman Soylu, Sedat Peker'e koruma polisi veren İçişleri Bakanı. Onu koruyan bir siyasi iktidar. Ve kendi iç çatışmalar nedeniyle
Benim zamanımda verilmedi dedi. Ee, evet.
dedi ama belgeler çıktı ortaya. C H P'li milletvekilleri Ali Mahir Başarır da açıkladı, diğerleri de açıkladılar.
Evet.
Belgeler çıktı. En son zaten yurt dışına çıkmadan çok kısa bir süre önce iptal edilmiş. Ee, kaldı ki Süleyman Soylu'dan önce verilmiş olsa ne fark eder ki? Yani o zaman başka bir iktidar mı vardı? Yani Süleyman Soylu diyor ki benden önce A V M'lere bile gençler giremiyordu gibi şeyler söylüyor.
Hı hı.
Allah aşkına Süleyman Soylu'dan önce uzaydan bir İçişleri Bakanı mı gelmişti ya da başka bir parti mi iktidardaydı? Yani kendi partisinden e, bakanları suçluyor, kendi dönemini suçluyor. Bu nedenle Süleyman Soylu'nun davranışı çok garip.
Hı hı.
Bir milletvekilini, partili bir milletvekilini, pardon, partili bir e, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesini e, ateşe e, atmakta kalmayıp aynı zamanda kendisinden önce Türkiye'de güvenliğin sorunlu olduğunu, e, hatta işte suç örgütü liderleri korunduğunu söylemiş oluyor.
Hı hı.
E, nereye varmak istiyor? Göreceğiz önümüzdeki günlerde.
Hı hı.
Peki şimdi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, adı geçen başka isimler de var, iddialar da var bu konuşmada.
Hı hı.
Kendisi de bir aslında başvuruda bulundu, bu hakkındaki iddialar araştırılsın diye. Sizce bu gerçekleşir mi? Ve soruşturma genişletilebilir mi? Böyle bir iklim var mı Türkiye'de? Olabilir mi bunlar?
Yani az önce aktardığınız Gezi davasının serencamı zaten bu Türkiye'de hukukun ne durumda olduğunu gösteriyor. Yani tamamen beraat edilmiş bir davanın bile siyasi kararlarla yeniden açılıp e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çıkan kararlara rağmen Osman Kavala'nın hala içeride tutulması örneği bile Türkiye'deki hukukun ne olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Ee, şöyle, Sedat Peker bu tür somut iddiaları ortaya attığında eğer Türkiye'de hukuk olsaydı zaten savcılar kendilerine harekete geçip bunları soruştururlardı. Böyle bir şey olmadı. Düşünebiliyor musunuz?
Hı hı.
Uyuşturucu konusunu soruşturmakla görevli olan bir güvenlik biriminin başındaki bakan, o güvenlik birimi bir yıl boyunca harekete geçmiyor ki üstelik e, orada Kolombiya'da e, bakan açıklama yapmış, e, televizyonlarda yayınlanmış. Hatta Türkiye'de Bir Gün Gazetesi ve Deutsche Welle'de e, on Haziran iki bin on tarihinde Türkiye'de de yayınlanmış. E, bu kokainin Türkiye'ye geleceği konusundaki yakalanan kokainin ve buna rağmen bir soruşturma yapılmamış.
Hı hı.
Şimdi nasıl inanabilirsiniz ki böyle bir şeye? Ve şöyle bir şey olabilir mi? Bu kadar ciddi iddialar soruşturulmuyor, üzerine gidilmiyor. Bakan beni araştırın diye bir dilekçe veriyor. Bunun hiçbir inandırıcılığı yok. Hiçbir inandırıcılığı yok. Türkiye'deki hukukun geldiği nokta belli. Ee, zaten eğer Sayın Bakan gerçekten bu konunun tarafsız biçimde araştırılmasını istiyorsa yargı tarafından, bence öncelikle çekilmek durumunda.
Hı.
Çünkü bu yargının e, soruşturma selameti açısından e, o bakanlıkta dururken yapılı, o soruşturma yapılamayacağını bilmek durumunda ve yargıya izin vermeli. Daha da önemlisi, eğer Sayın Bakan gerçekten bırakın yargıyı, burada cevaplayamayacağı hiçbir soru yok ise bence bir basın toplantısı düzenlemeli.
Hı hı.
Ama öyle sadece T R T'deki gibi üç, e, bir takım üç iktidara yakın gazetecinin katıldığı e, toplantı program gibi değil. İsteyen bütün gazetecilerin istisnasız yerli yabancı katılabileceği ve her soruyu sorabileceği bir geniş basın toplantısı düzenlemeli. Ve her soruyu yanıtlamalı.
Hı hı.
O yanıtlarsa, her soruya açık bir yüreklilikle cevap verirse, e biz de tabii ki bu ülkenin vatandaşları ve gazetecileri olarak da kendisine inanırız. Ama bunu yapmadığı sürece ortada soru işaretleri kalıyor.
Hı hı. Evet, çok teşekkürler Sayın Bildirici yayınımıza katıldığınız için. Sağ olunuz değerlendirmeleriniz için.
Ben de çok teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkürler.